Herkese merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet, ben Master Six. Bugün sizlerle çok mutluyum arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne mi arkadaşlar? Singed oynayacağız. Ama Singed'a geçmeden önce arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeni şampiyonumuz Vex gelecek arkadaşlar. 4 günü varmış, hiç beklemiyorum ama bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Videonun sonunda söylerim. Neyse arkadaşlar, oyuna girelim fazla uzatmadan. Arkadaşlar bugün sizlerle 10 numara en güçlü Char Singed oynayacağız. Arkadaşlar bu içerik hiçbir yerde yok. Anladınız mı? Baba size Singed'a alıştıracak. Dünyanın en iyi oyuncu dizilimi arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzu bulduk. Evet. Arkadaşlar öyle işte. Ondan sonra size bir Pantheon videosu çekmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse elmasa çıkacağız. Bu saatten sonra Singed mi yasaklarsınız, Vex mi yasaklarsınız bilmiyorum arkadaşlar. Ben çocuğa salmalarını istedim. Bizim çocuk VIP olmuş Master. Hiç umurumda değilsin kardeş. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Singed'ı döven çar Irelia'dır. Ben Irelia'yı yasaklamak istiyorum. Gereksiz düz yere ultiyle bana hasar atmasını hiç istemiyorum. Rahat rahat oyunumu oynamak istiyorum. O yüzden arkadaşlar Irelia'yı yasakladım. Çok güzel bir takıma sahibim. İyi oyunlar diliyorum. Hadi abi hadi seri seri takipçilerime efsane içerik. Arkadaşlar şimdi Singed ne mi yapacak? Arkadaşlar Singed abimiz güçlü bir çar, bozuk çar. W ile hasar atacağız arkadaşlar. E yeteneği zaten doğru düzgün hasar vermiyor. Mana bedeli de çok, bekleme süresi de çok. O yüzden arkadaşlar biz Q'dan sonra W geliştireceğiz. Ve W ile hasar atacağız. Yani bu içerik hiçbir Singed oyuncusunda yok arkadaşlar. Hiçbir Singed. Hatta size reklam da yapmayayım. Türkiye birincisi, anladınız siz. Ünlü bir YouTuber gibidir kendisi. İsim vermiyorum asla sistemimiz gereksinimi olarak. O adam bile bunu bilmiyor arkadaşlar. Hepiniz benden göreceksiniz. Bakın. Baba alasının alası. Kristal zırh. Morello Mikon. Çivili zırh. Riley ve o item. Bu arada karşı takımda AP var. Evet, sıkıntı yok. O yüzden arkadaşlar bayağı bir kıracağız rakibi. Yani Singed biliyorsunuz çok güzel bir şampiyon arkadaşlar. Sonunu getiriyoruz, oynuyoruz. <clears throat> Oley! En sevdiğim rakip arkadaşlar. Sett. Singed seti çok rahat dövebiliyor arkadaşlar. Umarım geçen eldeki settir arkadaşlar. Bu videodan önce bir maç attım. Sett geldi. Adamın ismi de Bali 53'tü. Rizel herhalde. Umurumda değil arkadaşlar. Sizlere çok iyi videolar sunacağım. Umarım videoda sesim net geliyordur. Oyun sesi sizi rahatsız etmiyordur. Yani bu mutluluğumu size de paylaşıyorum. Ben hep böyle çıkıyorum. Hasta dizilim değildir. Size bırakıyorum. Baba e-sporcu, baba en iyi LoL oyuncusu. Bunu inanıyorum abi. Bunu Riot kaldırmaz. Bu bozuk bir şey değildir. Güzel. Takımda zaten Master varmış. Uuu, dünyanın 200. Göreceğiz kardeş. Ben sana zaten güvenmiyorum. Ben kendi sırtıma güveniyorum. Size hiç güvenmiyorum. Siz anca benden menfaat beklersiniz. Akshan, Lux. Bu ne abi? Bu ikili ne ya? Akshan'la Lux ne arkadaşlar? Size soruyorum sevgili seyircilerim, abonelerim, hayranlarım, her şeyim, ailem. Yani kurgu olmaya gerek yok. Bu Akshan'la Lux iyi mi sizce? Normal mi? Ama takımımız güçlü duruyor. Karşı takım da fena değil. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, maç başlamak üzere. Umuyorum sesim iyi geliyordur. Hadi abi soğuk ya hava. <laughs> Titredim arkadaşlar. Affedersiniz videoda. Yani havalar soğudu ya. Acaba diyorum soğuk havada bir açık hava <laughs> şey mi oynadık desem. Video mu çeksem? Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamıştır. Güzel bir video olsun. Umarım videomu izlersiniz. Çevrenize tavsiye edersiniz. Çok güzel oynarım. Sizleri çok severim arkadaşlar. Videomu izlemeye ve kimi görürseniz tanıtmaya davet ediyorum. Davet ediyorum. Sizlere yararlı içerikleri sunuyorum. Siz de akıllısınız. Deneyin abi. Hasta olmanın bir anlamı yok. Bence bu dizilim hep kalıcıdır. Tabi bu videodan sonra Riot Singed'e gücünü zayıflatmaz diye umuyorum arkadaşlar. Proxy Proxima yapmadım arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz sıkıntı olabiliyor. Sett bu arada kule altında şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar bu taktiği de size vermek istiyorum. Böyle yapıp rakibin menzilini öğrenebilirsiniz. Ve W nasıl atılır atılmaz onu da görmüş olursunuz. Mesela bu adamın E yeteneği %90-90 vardır arkadaşlar. O yüzden hiç riske girmiyoruz.
Ama şöyle kollayacaksınız. Bir eliniz minyonlarda, bir eliniz sette olacaktır. Bakın dediğim hareketi yaptı ama Q'yu açamadım. Refleks. O yüzden ben bu adama girersem arkadaşlar bu adam W'sunu açacaktır. Minyonların vurduğu için bu adamın W'su yenilenmiyor. Bakın adama gereksiz. Bu arada W'ye vermemiş arkadaşlar. Bu adam 2 seviye bu arada. Ben 3 seviyeymişim. Aa, keşke bilseydim 3'e Q'ya verirdim arkadaşlar. Olsun, adam zaten meyvesini yedi. Bu adamın şimdi W'su geldi arkadaşlar. Bizim de Q'muz geldi. Ben meyvemi yiyeceğim. Çünkü totemin süresi de bitiyor. Ona göre oynayacağım. Ultisi olmadan ben bu çocuğu çiğ çiğ harcayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam 4 olurken ben bu çocuğu atacağım arkadaşlar. Yapma dedim ama sana şöyle şeyler. Şöyle şeyler. Of. Sen gerçekten saçma çarsın Sett ya. Takasa girdik arkadaşlar. Tutuşturunu attı. Sıçrasını attı. Ben de attım. Kaybeden ne oldu diye düşünüyorum. Ama ormancısı gelecektir. O yüzden ben dönmek istiyorum. Mecbur orada kaybedeceğiz. Orayı zorlarsam arkadaşlar bu çocuk beni çiğ çiğ yiyebilir. Bakın siz de şahitsiniz. Böyle yapmak zorundasınız. Ama zaten 3-0 öndeyiz. Son oyunda yırtıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Öyle ilk oyunlarda böyle güçlü olmayabilirsiniz. Kırılgan olabilirsiniz. Ama maç sonuna doğru asıl gücü hepimiz şahit oluyoruz. Babanız oynuyor. Tabii ki ben. Arkadaşlar gençliğinizi soğutmayın. Ne olursa olun. Oynuyorsanız bir amaç uğruna oynayın ve kazanın. İyilik için yarışın. Evet. Değerli hayranlarım, halkım, abonelerim. Bu adam da 5 oldu arkadaşlar. Ben de oldum. Bu arada menziline bakmak istiyorum. Affedersiniz. Bir oyun MS falan geldi herhalde. Oo, FPS'im düştü arkadaşlar. Ha. FPS'im bayağı düştü arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. 38, 26 MS var. Yani bilmiyorum. Ya çocuk zorlama işte ya. Zorlama ya. Bıktım senden ya. Ne çektim sen? Beni çekecek. Sonra bir W atacak. Her zamanki Sett oyuncuları arkadaşlar. Ben böyle oyuncuları sevmiyorum. Ama asıl gücümü... Abi yapma işte ya. Yat abi sen şöyle. W vurma. W vurma. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin yani. Niye zorluyorsun ki? Neden intihar ediyorsun? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın baba oynuyor. Ya biliyorum arkadaşlar. Sett oyuncuların böyle yaptığını gayet iyi biliyorum. Kule altı yaptığımı düşünmüyorum. Kendisi korkak oynuyor. Kendisi kombosuna güvenen. Ama ben sana kombonun alasını göstereceğim Sett. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Üst koridor güçlüleri, Fiora, Sett falan. Bunlar boş şeyler yani.
Bize ne üst koridor gelirse Aatrox Matrox işlemez yani. Oynarız. Burada arkadaşlar asıl marifetimi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, W hasar veriyor. Nasıl mı? Aha böyle. Böyle arkadaşlar hasar veriyoruz. Bakın W hasar atıyor. Ne güzel bir içerik değil mi? Yapma artık, yapma. Anlamıyor musun laftan çocuk? Evet arkadaşlar, ben bu sete biraz hasar verdim. Bayağı mutluyum. Şöyle dürttüm bayağı. Bu adam bu arada arkadaşlar aşağı doğru gittiğini düşünüyorum. Gitmediyse de üsttedir. Ve üstteymiş. Şöyle geriye attım. Kendisi bana bir şeyler deneyecektir ve avucunu yalayacaktır. Çünkü ben seti çok güzel oynarım. Yeni aldım daha geçen. Videomda da görürsünüz. Shorts attım hikaye gibi. Ben şuraya bir totem atacağım arkadaşlar. Şöyle hiç uğraşmayayım. Refleksle atacağım kardeşim. Ama sen şansını zorluyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok saçma çar ya. Alıyor ultiyi, tak tak kolsuz. Bir ben kolsuzum anasını satayım. Siz kolsuz değilsiniz. Boş çar arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu çara tank da işlemez en iyisi. O 3'te 3 attı bizim çocuk. Set biraz arkadaşlar zorladı. Bayağı zorladı ama başardı. Ama kuleme o 4'te 4 5'te 5 atsaydım ben master'ım. Vay anasını satayım. Onu da alma bir zahmet. Evet arkadaşlar, seti bayağı bir korkuttuk. Şimdi ultiyi açtım. Şöyle hasar vermek istiyorum kendisine derken çocuk bizi yenecektir arkadaşlar. Zorlamak istemiyorum. Ama bayağı korkuttum. O korku ona 20 yıl yeter diye düşünüyorum. Şöyle kulesini arkadaşlar bayağı yara vermek istiyorum. Şöyle ne verirse. Ah, şaka yaptım. Ne yazık ki arkadaşlar oraya bir şey yapamadım. Kha'Zix vurdu. Ama güzel oynadığımı düşünüyorum. Bir çizme vakti aldığım vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Hadi Master alırsın adamım. Q. Helal. Çok güzel oynadım ben çocuğum. Ah, alırsın Q. Arkadaşlar Kha'Zix'in Q'su sıkıntı biraz ya. Ama ondan kazandı çocuk. Yoksa güzel oynamıyor. Ama seti aldık en azından. Güzel oldu.
Ya Sett gerçekten arkadaşlar çok harcanan bir şampiyon. Yani güçlü ama güçlü olmayan yönleri tabii ki de var. En sevdiğim olduğu için. İyi ki Irelia yasakladım. Çünkü Singed'e genelde karşısına Irelia alıyorlar. Gereksiz hasarlar atıyorlar. Yani Sett Singed'e karşı bir şey yapamıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Benim gibi dizilim yaparsanız zorlanmazsınız. Oynamayı bilmeyen çok fazla Sett için. Ama bilenin için benim gibi olmanız lazım. Az çok oyun kabiliyetinizi anlamanız lazım. Bakın arkadaşlar, bu adamın şeyi geldi mesela. Geliyorum, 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 geliyorum. Ölmemen lazım. Aa, Teko yedi çocuk. Olmaz böyle. Sen şöyle geç adamı. Şöyle Q atacaktır. Zorlamak istemedim. Tabii ki her zamanki gibi. Şöyle ikisine birlikte hasar attım arkadaşlar. Biliyorsunuz W'muz hasar atıyor. Şöyle adamın ormanını temizliyor arkadaşlar. Şöyle Kha'Zix'i. Öldür be kardeşim Akşan ya. Ben sana daha ne yapayım? Bu maçı zorluyorlar arkadaşlar. Bakın Master benim sayemde, takımın sayesinde iyi kötü şov yapıyor çocuk. Helal olsun. Ama oynayan ben olduğunu düşünüyorum. Hadi abicim hadi ittir. Kulenin böyle bir şey yapabileceğini tahmin edebiliyorum. Kestirebiliyorum. Şöyle arkadaşlar bayağı ittirmek istedim. Sett gelecektir. Şöyle minyonlarımın ittirmesini sağlıyorum. Bu arada arkadaşlar Singed'a ikinci olarak W veriyoruz. Çünkü E yeteneğinin mana bedeli çok yüksek. O yüzden ikinci W'ye veriyoruz. W'muz daha az mana harcıyor ve daha da süresi azalıyor. Böylelikle daha rahat oynamış oluyorsunuz Singed'ı. Ve rakibi bir nevi dürtüyoruz. Bu arada arkadaşlar Sett çok ittiriyor. Şansını zorluyor. Ve adam E açtı. Kolsuz gibi. Beni çok yaralıyor. Böyle ulti açtı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sett öldü bana. Bana kaldı skor. Master'a da teşekkür ediyorum. Zaten kolsuz bir şampiyon. Çöp. Bu arada arkadaşlar karşı takımda AD var. Ben Ninja Tabi alacağım. Ondan sonra Hex Rocket alacağım falan filan. Hex Rocket. Rakipleri daha da zorlayacağım. Özellikle Kha'Zix gibi bir şampiyonu seve seve. Arkadaşlar bir FPS düzenim düştü. Neden ben de bilmiyorum. İnternet hızlı mı artık bilmiyorum.
Zorlukla size video çekiyorum. Şu yeşil olsa kıpkırmızı oldu. Helal oğlum. 3'te 3. Galio da şov yaptı. Yani bizim takım böyledir. Ben iyiysem takımım neden iyi olmasın arkadaşlar. Şöyle ittiriyoruz. Şöyle kuleye vuruyoruz. Kulemizi aldık arkadaşlar. Dönüş atıyoruz hızlı. Ama atmadan önce alamete saldırmalarını teşvik ediyorum arkadaşlar. Şöyle adamımın gelmesi için arkadaşlar alamete hafif dürtüler yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Alameti çaldırmak hiç istemiyorum. Bu arada FPS düzenim düzeldi arkadaşlar. Şöyle alameti alıyorum rahatlıkla. Hızlı dönüş atıyoruz arkadaşlar. Hızlı dönüş atmadan önce arkadaşlar ben şöyle bir size orman nasıl rahat olur. Şöyle golemi yapışkana sabitledik. Onu da göstereyim. Zaten gösteriyoruz. Az çok biliyorsunuz. Mavimin olmasını istiyorum. Zorlanmak istemiyorum. Rakibi zırt pırt dürtmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar üst kuleye minyonlar tutmuşlar. Acı oldu. Şöyle hızlı bir dönmek atmak istiyorum. Zırh aldık. Bu arada arkadaşlar ejderin ikisini de rakibe vermişiz. Biraz zorlayacaktır. Kha'Zix gibi bir ormancı ama Master toparlarsa sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şurayı oynamamız lazım. Takım savaşı yapmamız lazım. Baron'u zaten hiç ola ki vermememiz lazım. Ortadan yarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Baron savaşı varsa daha da şu şampiyona saldırsanız. Evet arkadaşlar şöylelikle alamadık. Şöyle arkadaşlar ittirmek istiyorum bayağı. Seninle buraya totem atmış arkadaşlar. Abicim alt kule gidiyor. Siz orada ne yapıyorsunuz? Ben dönmek istedim arkadaşlar. Kha'Zix çünkü saçma şekilde kulemi alacak. Alamadı. Çok şükür. Ve rakip takımı evine gönderdik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Böyle Kha'Zix'i delirttim.
Şöyle kaçıyor arkadaşlar adamlarıma doğru ve öldü. Yat oğlum aşağı. Bizden kaçış yok aslanım. Bu arada skor almak çok istiyorum arkadaşlar ama alamadık. Merkezlerinin canına bakmak isterken arkadaşlar. Oo, şaka yaptım. Şaka yaptım. Aa, acımadılar arkadaşlar. Q'ya da basamadım. Ah be, maçı mı sattık? Barona saldır diyelim. Ah be, gerçekten arkadaşlar biraz talihsizlik yaşadım. Bilseydim oraya alamet açar oyunu bitirirdim de. Bir talihsizlik. Aa, Master olmaz öyle. Q atmalısın. Yanlış. Güzel. Evet, koruyucu adamsın. Ben bu arada arkadaşlar iade edeceğim. Bunu da satacağım. Güzel bir şey yapacağımı düşünüyorum. Şöyle ışınlanma aldım. Çünkü oyunu kazanmak çok istiyorum arkadaşlar. Master'a ışınlanma atacağım. Olmadı takım atacağım. Direkt alameti yarmak için. Şöyle ultimi açtım arkadaşlar. Size zaten içerik göstermek istedim. Bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Ne yazık ki alamet otomatik atılacaktır arkadaşlar. Öyle bayağı hızlandım. Ve orada büyük bir savaş çıktı arkadaşlar. Zaten bu saatten sonra ölmüşlerdir diye düşünüyorum. Ve maç GG arkadaşlar. Bu kadar kolay bir maç. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Erken bir video oldu. Erken bir maç bitti. Alameti de açmıştım ama oyunu bitirdim. Hiç skorla uğraşmadım. Çünkü ben böyle çok skor alıyorum normalde. Ölmüyorum. Yani gerçekten güzel bir içerik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elmas olacağımı düşünebilirsiniz. Singed'in gücünü gösterdim. Bundan sonra böyle çıkın. Bayağı güçlü oluyor çar. Öyle devam edelim. Çünkü alameti daha aşmadım arkadaşlar. Gerisini siz düşünün. Zümrüt 1 olacağız. İkisi beni beğenmiş. Teşekkür ediyorum. Ben de Master'ı beğeniyorum. Lux'ı beğeniyorum. Akshan'ı ve Galio'yu beğeniyorum. Raporlanacak listesinde Lux var arkadaşlar. O da benle Reşit gitmiş. Ama oynamayı bilmediğini düşünüyorum. Çaldın orada. Orada hak etmedin aslında. Ben adama tutuştur atmıştım. Canını şey yapmıştım. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi efsanevi dizilim bu şekil. Bir de arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Çok affedersiniz. Kontrolde miydi? Yok, içerik. Yok, oynatma. Ha, kitle. Arkadaşlar, abone olmayan kullanıcılarımız %89'muş. Abone olan 10,5 arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olalım. Abone değilsiniz. Bakın hiçbir Singed oyuncusuna yok. Kapağı da düzgün kendi kafamda koyacağım. Lütfen videolarımı izletin. Tanıdıklarına tanıtın. Abone olun. Siz de tanıdığınızda tanıttığınızda da beni çok güzel içerikler gelecektir. Büyüyeceğiz. Kanalımızı büyüteceğiz. Ona göre ekipmanı büyüteceğiz. Masraflar falan filan. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi sıkmadım umarım. Gençliğimiz bir numara. Seviliyorsunuz.